Evet arkadaşlar, banyoların üzerlerine derz çekerken bu şekilde defalarca çekmek gerekiyor. Siz çektikçe o derz tam yerine oturur. Derzimizin kalınlığı bu kadar olacak. Biz açık gri kullanıyoruz. Çünkü fayanslar açık gri. Böyle. Usta, elindeki malzemenin adı ne?
Derz tırfıl diyoruz genelde de.
Derz tırfılı.
Evet.
Tirfil, tırfıl.
Ya derz malası da diyebilirsin.
Derz malası. Onun bir tarafı süngerimsi, bir tarafı da plastik zaten tutmak için. Yumuşak. Derz yapmadan önce derz yapılacak yerler güzel aralar kazınması gerekiyor. Daha sonra derz yapılması gerekiyor. Bir beş on dakika sonra bunun üzerine ustamız sünger çekecek. Daha önceki derz çektiği yere şimdi çok az nemli süngerle temizlik yapıyor.
Fazla kalan derzi alıyoruz. Bu şekilde.
Evet. Sünger çok ıslak olmayacak.